Kasıp yenmiştim ve 20 abone oldum. Oraya bakmıştım, gösteririm. Biraz sonra. Kolay. Girelim bari. Ödüm koptu. Evet, geldim. Ya bir vuramadım. Ya şirret miymiş neymiş? Önceki turda işleyeceğim seni. Heh. Deşerim seni öyle. Süper gücümü kullanacağım şimdi. Buraları hızlandırılır ama ya. Oyunda. Perfect. Bayağı kazandık. Tabletimin şarjı bitti. İnşallah size de yansıyordur. Meydan okuma. Duello sıcak zemin. Ha, burası internet bağlantılı. Bunu oynayalım bakalım arkadaşlar. 20 abonede facecam dedi ya. Ama geri 19'a düştük. Az önce 20 olduk. Video durduğunda bakıyorum. Vallahi 19'a geri düştük. Atacaktım, durdurdum. Bu arada evet, bu arada arkadaşlar yaptık bunları. Ya bir git. Ya bir vuramadım ya. Ya aga bir git. Heh. Adama bir tane vuram. Bıktık oğlum ya. Minecraft çekeceğim ya. Bir dahakine. Yemeyecek.
Perfect değil mi? Nasıl değil? Öldüm. O kadar para kazandım. Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Yemin ederim arkadaşlar, facecam açacağım 20 abone olursak. Bakın, para kazanamıyorum zaten. Neyse, bay bay.